Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz fiziksel ve kimyasal değişimler. Arkadaşlar, fiziksel ve kimyasal dediğimizde aslında gözümüzün önünde şunlar canlanabilir. Yani bir dış görünüş ya da dış görünüm fiziksel özellikleri ifade ederken iç yapı ya da iç görünüm diyelim şimdilik. Bu da kimyayı ifade edebilir. Yani mesela dışarıdan bakıyorsun adamın e, bütün özellikleri, işte göz rengi, e, saç rengi, saç şekli, değil mi? Ten, bunlar dış görünüm olarak geçiyor. Ama bu adamın e, kimyası nasıl? Yani ruh hali mi diyelim, içindeki yapılar mı diyelim, yani atomik düzeni mi diyelim. Bunlar ise arkadaşlar içi, yani dışarıdan gözlemlenebilir bütün özellikler dış görünüm. Yani fiziksel özellikler. Ama kimyasal dediğimizde olay daha atomlara kadar gidiyor. Yani şöyle de özetleyebiliriz. Mesela bir dondurmanın dış görünümü e, bariz bildiğiniz gibi. Ama bunu atomik olarak görebilseydik, yani mesela şöyle bir atomları gösteren bir gözlüğümüz olsaydı ve dondurmaya baksaydık, büyük ihtimal böyle taneciklerin, yani atomların bir aradaki görünümü şeklinde görecektik. Yani belki de hiçbir şey göremeyecektik çünkü her tarafta atomlar var. Havadaki atomlar falan. Yani arkadaşlar fiziksel ve kimyasal değişimlerin temelinde ilk olarak fiziksel nedir, kimyasal nedir? Buna baktık. Hatta şöyle bir tık daha açalım. Yani birazcık sınırların dışına çıkalım. Mesela fiziksel özellikler dediğimizde arkadaşlar biz bunu ikiye ayırabiliriz. Nitel özellikler ve nicel özellikler olmak üzere ikiye ayırırız. Kimyasal özellikler ise e, daha çok böyle kimyasal tepkimeler konusunda daha iyi konuşacağız ama bir maddenin kimyasal tepkimelerde nasıl davrandığını e, belirleyen özellikleridir. İşte ne bileyim elektron sayısı gibi, atom, atomik yapısı gibi, yani birçok özellik var. Ama şunları bir e, söylemek istiyorum. Arkadaşlar nitel özellik dediğimizde matematiksel bir şeyle e, belirleyemediğimiz özellikleridir. Mesela ne bileyim işte halleri mesela. E, katı mı, sıvı mı, gaz mı mesela. Ya da işte kokusu, rengi, e, tadı gibi özellikler, bunlar nitel özelliklerdir. Ama nicel özellikler ölçülebilir.
Yani bir e, alet sayesinde, ölçüm cihazı sayesinde bir maddenin özelliklerini ölçebiliriz. Mesela onun kaynama noktasını ölçebilirim, erime noktasını ölçebilirim ya da boyunu ölçebilirim ya da işte kütlesini ölçebilirim. Yani e, bir araçla bulabildiğimiz, ölçüp e, bulduğumuz değerler nicel özellikler ama e, herhangi bir araçla ölçemeyip e, yani onu tanımlamak için kullandığımız sıfat diyelim, değil mi? Sıfatlarına arkadaşlar fiziksel özellikler diyoruz. Hemen başlayalım fiziksel değişime. Şimdi arkadaşlar fiziksel değişim dediğimizde bakın maddenin sadece dış görünümünde meydana gelecek. Yani mesela tutup da ben bir kağıdı ikiye yırttığımda dışarıdan baktığımda artık bu kağıt iki parça. Dış görünümü değişti. Ya da bir camı kırdığımda, cam tuz buz olduğunda artık bu camın görüntüsü değişti. Yani arkadaşlar madde kimliğini kaybetmiyor. Sadece görünümünü kaybediyor. Burada kimlikten kastımız iç yapı. Yani içine gittiğimizde de yine karşımıza atomlar çıkıyor. Yani atom düzeni, atom şekli, şemali hiçbir şey değişmiyor. Geriye dönüş mümkün. Kolay bir yolla e, biz bu kağıdı eski haline işte getirebiliriz. Camı yeniden eritip dondurup falan bir şekilde eski hale getirebiliriz. Yani kolay ve ucuz yöntemlerle geri dönüş mümkündür. Fiziksel e, değişimde bazı şeyleri çok net bileceğiz. Mesela hal değişim olaylarının tamamı fiziksel değişimdir. Mesela e, işte bir maddenin, değil mi? Şöyle bir kardan adam çizivereyim hemen. Katı hali var. Bunun erimiş sıvı hali var. Şöyle şapka kalsın geriye. İki tane de göz, bir de havuç. Bir de bunun buhar olup, değil mi? Bulut olsun hadi. Gaz hali var. Şimdi arkadaşlar katıdan sıvıya geçişi biliyoruz. Erimeydi. Sıvıdan gaza geçişi biliyoruz. Buharlaşmaydı. Gazdan sıvıya geçişi biliyoruz. Yoğunlaşma. Sıvıdan katıya donma. Bir de direkt katıdan gaza geçen bazı maddeler vardı. İşte naftalin, kuru buz, iyot gibi. Bu olay süblimleşmeydi. Ee, bir de gazdan katıya geçiş vardı hatırlarsanız. Bu da kırağılaşmaydı mesela. Kırağı yağması.
Bu olayların hepsi fiziksel değişim. Bir de kaynamayı da ekleyebiliriz tabii ki. Kaynama olayı da biliyorsunuz buharlaşmanın belli bir noktada gerçekleştiği an bu da e, fiziksel değişim olarak karşımıza çıkar. Genleşme, büzülme olaylarının hepsi yine fiziksel değişimdir. E, bariz bir örnek var, hani işte telefon telleri, işte elektrik tellerinin yazın e, böyle esneme, genleşmesi, boylarının uzaması, kışın ise işte bu tellerin arasındaki şeylerin bayağı gergin görünmesi. Bu olay mesela genleşme, büzülmeydi, değil mi? İşte bu olaylar fiziksel değişim. Ya da çözünme olayı, işte bir çayın içine attığımız şeker e, böyle çayın içinde çözünüp dağılıyor. Yani şekerin fiziksel görünümü değişiyor. Fakat şekeri ben buradan geri alıp eski haline getirmem kolay. Yani buharlaştırırım suyu. Şeker kalır içeride. Yani bu olayların tamamı fiziksel değişim olarak karşımıza çıkıyor. Kimyasal değişim, az önce de dediğimiz gibi kimyasal maddenin iç yapısı demek. Yani iç yapısından kastımız da atomik yapısı, atomları, düzeni, atomlarının dizilimi. Yani iç yapısı değişen bir şeyin dış görünümü de değişiyor. Ve bu olaya kimyasal değişim diyoruz. Kimyasal değişim sonucunda yeni maddeler oluşuyor arkadaşlar. Yani artık işte ne bileyim kağıt demiştik ya. Kağıdı kimyasal değiştirdiğimde artık kağıt diye bir şey yok. Elimde kül var mesela. Yani e, yaktığımda kağıdı mesela. İşte bu iki madde yeni yeni maddelerin oluştuğunu gösteriyor bize, yani bu olay bile. Bunun temelinde de e, kimyasal değişimin e, temelinde de bunu oluşturan atomların arasındaki bağların kopması ve yeni yeni farklı bağlar kurulması e, bu kimyasal değişimin temelidir. Kimyasal değişimde geriye dönüş mümkündür. Ama çok zor, bazen imkansız ve pahalı yollardır. E, bu yüzden hani kimyasal değişimde geri dönüş yoktur diyemeyiz ama e, zor ve pahalı yöntemler görünür. Genelde renk değişimi, görüntü, tat, koku ve gaz açığa çıkışı bize bir olayda kimyasal değişim oluyor habercisidir. Yani mesela bir şeyin rengi değiştiyse, ne bileyim kıpkırmızı bir domates işte artık gri küflenmiş bir haldeyse, e, görüntüsü değiştiyse, tadına baktığımızda ekşidiyse, acıdıysa, kokusu değiştiyse, mesela e, çürük bir yemeğin, çürümüş bir meyvenin, sebzenin kokusuyla o orijinal kokusu bir değil, ya da bir gaz açığa çıkıyorsa, bu genelde kimyasal değişime e, habercidir. Kimyasal değişimin habercisidir. Birçok kelime bize yine kimyasal değişimin habercisidir. Yanma olaylarının tamamı, Pişme, haşlanma, çürüme, kokuşma, ekşime, nefes alıp vermemiz, yediğimiz besinleri yakmamız, fotosentez olayı, küflenme, paslanma, mayalanma, sararma, solma, kararma, yani bunların tamamı e, kimyasal değişime örnektir arkadaşlar. Bunları birçok e, cümlede, sorularda görürüz. Hemen kitabınızdan birkaç örnek yapalım. Bakın, sindirilmesi kimyasal bir olay. Ekmek, tabii ekmeği ısırmak, parçalamak deseydik bu fiziksel bir değişimdi ama sindirim kana karışacak kadar küçük parçalara enzimlerle olan bir şey olduğu için kimyasal bir değişim. Erime, hal değişim olayından hatırlayın, fiziksel. Pişirme, kimyasal. Pişiyor çünkü özelliklerini değiştiriyor yani. Elmanın çürümesi, paslanma, küflenme. Eti parçalamak, bakın parçalara ayırmak, ufak parçalara ayırmak, kıyma yapmak, fiziksel. Yoğurttan ayran yapmak, fiziksel. Suyla karıştırıyoruz, karışım elde ediyor. Şekerin suda çözünmesi, buzun erimesi. Haşlanma olayı yine ısıyla muhatap oldu. Yanma olaylarının tamamı. Kesme, parçalama, yırtma, ezme, bunların hepsi fizikseldir. Mayalanma kimyasal. Işıkla ilgili ışığın yansıması ya da kırılması yine fiziksel bir olaydır. Işığın kimyası değişmemektedir. Yani gördüğünüz gibi basit bir konu. Şöyle genel olarak bir toparlarsak, özet yaparsak arkadaşlar, fiziksel değişim ve kimyasal değişimin iç görünüş olarak baktığımızda fiziksel değişimde ki maddenin kimliği değişmezken kimyasal değişimde değişiyor. Fiziksel değişimde dış görünüş değişiyor, kimyasalda da dış görünüş değişiyor. Tanecik yapısı fizikselde değişmezken, yani atomların düzeni diyelim, taneciklerden kastım, kimyasal değişimde değişiyor. Fiziksel dönüşümde geri dönüşüm kolay, basit yollarla, ucuz yolla, ekonomik yollarla. Ama kimyasal e, değişimde geri dönmek bazen imkansız ya da çok zor. Yani buna böyle var diyelim ama imkansız olabilecek durumları da unutmayalım. Yani yok da diyebiliriz yani. Yeni bir madde oluşuyor mu diye sorarsanız fizikselde tabii ki yeni madde yok. Ama kimyasal değişimde yeni maddeler oluşuyor arkadaşlar. Yani ortak yanları ya da farklılıkları diye sorulursa e, mesela şurada bir ortak özellik var.
Şurada da kısmen var diyebiliriz. Yani arkadaşlar fiziksel ve kimyasal değişim olayı böyle. Yani şu kilit kelimelere e, dikkat edersek, işte hal değişim olayları, genleşme, büzülme, çözülme, bunların fiziksel mi kimyasal bunları bir kavrarsak problem kalmayacaktır. Evet, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.